Var, var mı artık şey? Var. Var mı? Hoş geldiniz.
Ağzın acı olmuş diye mi geldi? Bu taze kırımdır kabuğundan. Bu beşlikler on beş, yirmi, yirmi beş.
Bana bir tane vereyim gel. Yok, ben zaten onu alacağım da tadına bak. Tamam. Ya ne diyorsun?
Bahçenin ne turlasına? Baba,
Parçana girelim. Millet orucu bulamıyor, sen de bulmuşsun yemişsin.
Halen Ramazan yoğunluğunu yaşayamadık ama e, son gün biraz Ramazan yolu, yoğunluğu başlar. E, kapalı çarşının zaten Ramazan'da vazgeçilmezi hurmadır. E, bu sene maalesef hurmaların e, dolarla yurt dışından yurt içine gelmesiyle biraz artışlar var. E, hurmanın her çeşidi bizde var. Acvesidir, Medine'dir, Mebrumu'dur, Meşruku'dur, Kudüs'üdür, paket hurmadır, İran'ıdır. Hemen hemen her çeşidi bizde mevcuttur, bulunur yani kapalı çarşıda. Ramazan ayının vazgeçilmezi hurmadır. Ee, ilk on beş gün kapalı çarşıdan çok satılan e, ürün hurmadır zaten. Geçen sene oranla yüzde kırk bir artış var ee, ama ucuz hurma da bulunduruyoruz. Ee, yani her kesime hitap edecek hurmalar var. Hurmalar bu sene rekor fiyat Acve'de beş yüz lira, Kudüs dört yüz lira, e, Medine Mebrum dört yüz lira, İran hurması yüz lira, sarı hurma yüz lira, Kudüs dört yüz lira. Ya dediğim gibi her e, kesime hitap edecek, her cebe hitap edecek hurmalarımız mevcuttur. Hurma satışı Ramazan on beş gününe kadar. on beş günden sonra e, millet daha çok tatlı ürünlerine yönlendiği için genellikle kadayıftır, baklavadır, cevizdir. Kapalı çarşıdan sonra satılan ürünler bunlar nişastadır, undur.